Bu iktidarla bu muhalefet ortaktır, işbirlikçidir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Aziz milletim, aç gözünü. Ali Dibocu'yu Atatürk'ün Çankaya'sına, C H P'nin dördüncü sırasına, Cumhuriyet'in kalbine hançerdir bu. Bu mu vefa? Gözünüzü seveyim, ne olursunuz ya çocuklar ya, evlatlarım ya. Vallahi yok böyle bir şey. Kandırıyorlar sizi.
Everybody knows that the dice are loaded. Everybody rolls with their fingers crossed. Everybody knows the war is over. Everybody knows the good guys lost. Everybody knows the fight was fixed. The poor stay poor, the rich get rich. That's how it goes.
İstanbul Sözleşmesi'nde anlaşamamışlar.
Everybody knows.
Libya tezkeresinde anlaşamamışlar. Terörle mücadelede anlaşamamışlar. Kamulaştırmada anlaşamamışlar. Ergenekon balyozda anlaşamamışlar. Cumhurbaşkanı adayında anlaşamamışlar. Nerede anlaşacaklar?